Nettech'ten herkese merhabalar. Bugün ekstra bas ile güçlendirilmiş N T H S sıfır dokuz Nettech Bluetooth kulaklık inceliyoruz. Öncelikle kulaklığımızın kutusunu incelediğimizde içerisinden bir adet kullanma kılavuzu, koruma jelatini ile kulaklığımızın kendisi, alt tarafından bir adet A U X kablosu ve kulaklığı şarj edebilmemiz için bir adet Type-C kablo bulunuyor. Kulaklığımızı ilk incelediğimizde mat ve şık bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca esnek ve rahat kafa kısmı ile kafamıza rahatça oturuyor ve herhangi bir şekilde rahatsızlık yaratmıyor. Kulaklığımız gayet sade ve şık bir tuş dizilimine sahip. Şarj edebilmemiz için bir adet Type-C giriş, kablolu bağlantı yapabilmemiz için bir adet A U X girişi, orta tarafta bir adet mikrofona ve bir adet A N C butonuna sahip. Buradan da anlayabiliyoruz ki kulaklığımız aktif gürültü engelleyici özelliğe sahip. Kulaklık petleri oldukça rahat, kulağa tam oturuyor ve hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Kulaklığımız beş nokta bir Bluetooth desteğinin yanı sıra kulaklığın kutusundan çıkan A U X kablosuyla kulaklığımızı rahatça kablo ile de bağlayabiliyoruz. Bluetooth bağlantısı da oldukça kolay. Kulaklığımızın tuş takımındaki Play Pause butonuna basılı tuttuğumuzda kulaklığımız açılıyor ve telefonumuzun Bluetooth bölümünden cihazı hemen bulabiliyoruz. Kulaklığımızın teknik özelliklerini incelediğimizde dört yüz miliamper bataryaya sahip olduğunu görüyoruz ve bu batarya sayesinde A N C açıkken sekiz, A N C kapalı iken on beş saate kadar kullanım ömrü sunuyor. Ayrıca iki buçuk saatlik bir sürede batarya tam kapasite dolabiliyor. Kulaklığımız yüksek ses kalitesinin yanı sıra güçlendirilmiş ekstra bas sistemi sayesinde mükemmel bir deneyim sunuyor. Siz de kalite ve şıklığı bir arada arıyorsanız sizleri Nettech mağazalarına bekliyoruz.